yüz yetmiş beş metrelik A B C D E taşıyıcı direkleriyle desteklenen parabol şeklindeki köprüye yıkılma e, riskine karşı tam ortadan C direği yapılmaya başlanıyor. A B C D E sütunları eşit ve elli metre aralıkla. Buralar elli metreymiş. E, köprünün A ve E noktaları yerden yüz metre. Burası yüz metre yukarıdaymış. O zaman burada yüz ise buraya ne kalır? yetmiş beş metre yukarıda kalmış olur. Aynı şekilde burada yetmiş beş metredir. A, E sütunları yüz metre diyor. C direğinin boyu yüz altmış metre olduğunu bize söylüyor. Buna göre e, ne diyor? C sütununun köprüye değmesi için ne kadar daha yükseltilmesi gerektiğini soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bu noktayı x ekseni kabul etsem, bunu da y ekseni olarak kabul etsem. Bu kökü nedir? Bir kökü yüz. Diğer kökü kaçtır? Tabi x, e, orayı y ekseni değil de diğer taraftan y ekseni olarak söylemek istedim. Tam ortadan da y ekseni olarak kabul edelim. Buraya y ekseni olsun. Şimdi bunun denklemi a parantezinde x'in karesi eksi yüzün karesidir arkadaşlar. Çünkü bir kökü yüz, diğer kökü de eksi yüz olduğu için bu şekilde yazılır. Bu ne? Y denklemi. Şimdi peki bu a'yı nereden bulacağız? Bu nokta nedir arkadaşlar? elliye yetmiş beştir. Çünkü yetmiş beş metre. Y yerine yetmiş beş yazalım. X yerine elli yazarak denklemimizi bulalım. A çarpı ellinin karesi iki bin beş yüz eksi. Burası kaç yapar? on bin yapar. yetmiş beş eşittir A çarpı yedi bin beş yüz yapar. Böldüğümüz zaman burada kaç kalır? yüz kalır. Tabi burası eksi. A'yı ne bulduk o zaman? Eksi bir bölü yüz olarak bulmuş olduk. O zaman denklemimiz ne yaptı arkadaşlar? Y eşittir. Ee, eksi bir bölü yüz çarpı x kare eksi yüzün karesi yaptı. Şimdi buranın yüksekliğini biz nereden bulabiliriz diye değerlendirirsek x'e sıfır vererek bunu buluruz arkadaşlar. X'e sıfır verdiğimiz zaman burası gitti. Bir kere o zaman buralar artı oldu. bin pardon on bin bölü yüz yaptı. bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır buradan sildik. Ee, kaç gelmiş oldu? yüz gelmiş oldu. Yani yüz neresidir arkadaşlar? Buranın uzunluğudur yüz. Burada kaç vardır? altmış var. Veya yüz burayı bulduk. Aşağıda da yüz var. Ne yapar? iki yüz. C'nin boyu kaçtı? yüz altmıştı. Çıkarttığımız zaman kırk buluruz. B seçeneğini işaretleriz.